Evet sevgili arkadaşlarım merhabalar. iki bin yirmi beş T R YÖS bir sınav sonuçları açıklandı. Sınav sonuçlarınıza bakın şu linkten sonuç nokta ösym nokta gov nokta tr linkinden giriş yaparak ulaşabilirsin. E, bu linki yine açıklama kısmına koyarız. Oradan da bakarsınız. Peki bundan sonra ne yapmamız lazım? Nasıl bir zaman dilimi bizi bekliyor? Arkadaşlar aldığımız sınav sonucuyla, aldığımız puanla çok güzel bir tercih dönemi geçirerek hedeflerimize ulaşabiliriz. Bunun için planlı programlı bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Tercihlere, üniversitelerin hepsinin tercih bildiğiniz üzere birbirinden bağımsız farklı tarihlerde yapılıyor. Bunlara ulaşabileceğiniz adres olarak da bakın yoshanem nokta com internet sitemize girdiğinizde şurada tercih tarihleri kısmına tıkladığınızda sıralı bir şekilde tüm üniversitelerin başvurularına ulaşabiliyorsunuz. Burayı da aktif olarak kullanın arkadaşlar. Yine burada arama butonundan istediğiniz üniversiteyi yazarak ilgili üniversiteyle alakalı bakın bilgilendirmelere ulaşabiliyorsunuz. Ve bunların her birinde link olacak. İlgili üniversitelerin diğer tüm bilgilerine de buradan ulaşabileceksiniz diyelim. Evet. E, yani önümüzdeki günlerde bugünden itibaren, yarından itibaren ayrıntılı tercih dönemiyle alakalı ayrıntılı bilgilendirme videoları çekeceğiz yine YouTube kanalımızda. Burayı takip edebilirsin. E, WhatsApp topluluğumuz iki tane var. Onları bir tane de Telegram kanalımız var. Bugün açıldı. Onları takip edebilirsin. Umarım herkes için güzel bir tercih dönemi olur.